Herkese merhaba. Bugün şehriye güveç yapıyorum. dört beş yemek kaşığı zeytinyağı ve bir yemek kaşığı tereyağı. Etleri düdüklü tencerede haşladım. iki su bardağı şehriye kullanıyorum. Şehriyelerin rengi dönene kadar kavuralım. Bu arada tenceremin kontrol ederek kapağını da açıyorum. Ocağımın altı açık, hızlı şekilde şehriyeleri kavuruyorum. Şehriye renk değiştirmeye başlayınca hızlıca değiştirecektir. Onun için ocağın altını kısıyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası. Bu arada ocağımızın altı kısık. Dikkatli bir şekilde suyu ve etleri ekledik. Bir bardak daha su ekliyorum. Aynen pirinç pilavı gibi üzerini bir iki parmak geçecek kadar olması yeterli olacaktır. Tuzumuzu ekleyelim. Ocağın altını açıyorum. Kaynayana kadar hızlı ateşte, daha sonra kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Kaynamaya başladı. Ocağın altını kısıyorum. Tencerenin kapağını yarım kapatıyorum. Pilavımız pişti. on dakika kadar da dinlendi.
Sade şehriye güvecimiz yemeğe hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Destek için beğenin, paylaşın, abone olun. Yanına yoğurtlu patlıcan salatası yaptım.